Arkadaşlar merhaba. Şimdi yılbaşı akşamı Örebro'dayım. Örebro'nun nüfusu yüz yüz elli bin civarında arkadaşlar. Yılbaşı gecesi. Bugün otuz bir Aralık. on ikiye doğru. Bakın sokaklar nasıl. Buyurun size İsveç. Şu an Örebro'nun tam merkezindeyiz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz sokakları. Ana cadde burası. Şöyle. Dışarıda sadece servis yapan pizzacılar var. Pizza servisi yapıyorlar. Bir de açık olan dükkanlar da Arap marketleri, Arap dükkanları. Buyurun tatlıcı. Burası normalde çok hareketli bir sokak. İstanbul'un bebeğini düşünün. İşte İzmir'in Konak Meydanı, Konak, Alsancak, oraları düşünün. Buyurun arkadaşlar. İsveç'te yılbaşı akşamı. Her yer kapalı. Sokaklar kapalı. Sadece on ikiye on kala beş kala insanlar biraz dışarı çıkar. Havai fişek atılırsa onlara bakarlar. Onun dışında herkes evinde şu an. Buyurun. Sosyal hayatmış. Alın size sosyal hayat. Gece hayatı. Tabii Stockholm'de de böyle büyük ihtimal bu şekildedir ama barlar, sokaklar kapalı. Dikkat edirseniz karşınıza bir tane İsveçli geldi mi? Bir tane sarışın geldi mi? Gelenlerin çoğu Arap. Konuşmalarını da duydunuz zaten. Arapça konuşuyorlar. Buyurun arkadaşlar. Öyle çok bir soğuk da yok. altı derece bir sıcaklık var. Şu an buraların full çekmesi lazım ama bakın arkadaşlar bomboş. Evet arkadaşlar, burası tam merkezdeyiz. Karşımıza büyük Örebro merkezinin ee, ne diyorlardı buraya, unuttum Türkçesini. Slottet diyoruz biz de. Ee, unuttum ismini Türkçesi. <laughs> Kusura bakmayın. Slottet diyoruz biz buraya. Şöyle göstereyim size. Biraz daha yakın yapabilir miyim? Şöyle bakın arkadaşlar. Burası tam Örebro'nun merkezi. Şuralar. Normalde buralarda pandemiden önce de aslında fazla bir şey yoktu ama yani arkadaşlar kültür buranın böyle. Gece akşam altıdan sonra hayat yok buralarda. Açık olan, yani herkes dışarıda olanlar çok içeriye girmişler. Yani bir yerlerde içiyorlardır, eğleniyorlardır.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş insanlar gelmeye başladı karşıma. Şurası bir nehir, dere diyeyim. Şehrin tam ortasından geçiyor. Şehri ikiye bölüyor. Şöyle aşağı doğru gidiyor. Şu gördüğümüz cadde ve bunun altı, şu aşağısı bir nevi barlar sokağı gibi düşünün. İşte buyurun arkadaşlar. Barlar sokağı. Ama kimsecikler yok. Nerede bu insanlar? İnanın şimdi hepsi bir yerlerde oturuyorlardır. Kapalı mekanlarda. on ikiye beş kala herkes dışarı çıkar. Havai fişekleri izlerler. Ondan sonra tekrar geri içeri girer. Şurası bir otel. Elit otel. Güzel bir mekana sahip, yeri güzel. Burada bir gece kalmıştım. Ama bayağı bir fiyatları yüksek. Bir geceliğine o zamanlar üç yüz euro civarında bir şey vermiştim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sol tarafta bakın, <laughs> kafaları güzel bunların. <laughs> Evet arkadaşlar. Şurası meydan. Aşağısı komple meydan. Şöyle göstereyim. Ama kimsecikler yok gördüğünüz gibi. Tam barlar sokağı burası. Şurada kilisemiz var. Katedral diye geçiyor burası. Burada eskiden giysi falan bırakırlardı dışarılara. İnsanların ihtiyaçlı olanlar varsa alırlardı. Bakın bu sokakta sadece otobüsler çalışıyor. <laughs> Cam mekane bunlar e, şeyler doldurulmuş hayvanlar arkadaşlar. Yanında da mumyadan, bal mumundan mumyalar var. Ne anlama getiriyor bilmiyorum. Şu büyük ağaca bakın. Yılbaşı ağacı. Şöyle göstereyim. Kale burası. Ee, şey kilise. Sadece sokaklarda yemek kokusu var. Pizza kokuyor. Zaten restoranlar açık. Onlar da galiba sekize kadar açık bugün. Onun dışında her yer kapalı. Şöyle arkadaşlar buyurun.
Merry Christmas. Evet arkadaşlar, gençler falan dışarıda var. Onlar da zaten McDonald's'a, Burger King'e falan gidiyorlar. Ee, yılbaşı akşamı ya işte bir şeyler yiyorlar. Gördüğünüz gibi her yer kapalı arkadaşlar. Burada saat şu an kaç? on dokuz yirmi sekiz. yedi buçuk arkadaşlar, görüyorsunuz her yer hemen hemen kapanacak. Buyurun arkadaşlar. Açık olan bir yer varsa onlar da kesin yabancılardır. Araplardır. Başka da kimse olamaz. Buyurun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası meydan. İşte büyük bir eğlence yeri. Alışveriş merkezi burası arkadaşlar. Şu karşıdaki bina. Alışveriş merkezinin içi. Burası Espresso House kapalı. Gördüğünüz gibi. Yılbaşı ağaçları süslenmiş. Arkadaşlar burası diğer sokak. Şu binanın güzelliğine bakar mısınız? Çok eski bir bina. Ama çok iyi korunmuş burası belli. Şöyle sokağa doğru devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu cadde barlar sokağı. Bu caddenin sonunda hep barlar var. Burada başlaması lazım hareketlilik ama görüyorsunuz. Kimseler yok. Hava şartları kötü deseniz ılık bir hava var. Sadece birkaç insanlar var. Onlar da yemekten sonra yürüyüşe çıkmışlar galiba. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi bu filmi çekerken arkadaşlar bir şey gözünüze çarptı mı? Çöp kutularına baktınız mı? Çöp kutular genelde üç dört tane böyle yan yana. İşte ayrıştırma yapılıyor orada arkadaşlar. Şimdi mesela şu önümde bir tane var. Bu önümdekine bakalım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? dört tane var burada. Bunda cam. Bunda plastik. Bunda da kağıt. Diğerinde de karışık bir şekilde atıyorsunuz. Ayrıştırma yapıyorlar. O yüzden dörder tane koymuşlar arkadaşlar.
Dörtlü gruplar şeklinde geliyorlar arkadaşlar. Herkesin ağzında valla valla. Anlıyorsunuz zaten nereli olduğunu. Şu binanın eskiliğine bakın arkadaşlar, nasıl korunmuş. Çok eski bir bina. Ama korunuyor, iyi koruyorlar. Meşhur İsveç firması Hennes Mauritz. Kapalı. Evet arkadaşlar. O dediğim biraz önceki meydana geldik. Bakın meydan bomboş. Bakın arkadaşlar bomboş. Kimsecikler yok. Buyurun meydan. Meşhur meydan. Şu ağaca bakın arkadaşlar, kalp ağacı. <laughs> Biraz önce o karşıdaki kilisenin oradaydım. Arkadaşlar burası çay eviymiş. Şöyle bakın göstereyim size. Gördüğünüz gibi çay evi diye geçiyor. Şurada levhası var. T Huset diye. İçeride bin bir çeşit çaylar var. <laughs> Perdeci, Perdeci Ahmet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şeyler atılmaya başlandı. Ee, havai fişekler ama sadece patlama var. Kendilerini göremiyoruz. İşte arkadaşlar burası tam cavcavlı noktası. Bomboş. İçerilerde insanlar. Karşıda ee, kale kale. Kale işte. Oo, attılar arkadaşlar, yakaladık. <laughs> Karşısı kale. Slottet. Kapısı açık ama öyle her zaman açık değil. Bazı saatler içinde açık ama du- dört duvar arası görünüyor başka. Öyle özel odalar falan kapalı. Orada da çalışma var. Şöyle göstereyim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaleyi yakından görün. Oba. Atıyorlar ama nereden atıyorlar bilmiyorum. Hiç ışık da görünmüyor. Duyuyorum sesini. Şurası kanal. Biraz önce bakmıştık kanala burada.
Örebro güzel bir yer arkadaşlar. Yaşamak için, gezmek için güzel bir yer. Ama işte ev sorununu çözebilirseniz güzel. Şurada evin üstünde bir tane saat var. Bu saat orada ne amaçlı konulmuş inanın çözmeye çalışamıyorum. Şurada çözmeye çalış. Odaklansak odaklanamadı. Şöyle. Çatının tam üstüne koymuşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İşte İsveç'in geceleri böyle. Genelde e, havalar güzel olduğu zaman cuma akşamları insanlar dışarıya taşıyor. Bu gördüğünüz sokaklarda genelde dolu olurdu. Cuma ve cumartesi akşamları herkes içer. Pazar günü de herkes yatar. Ve çamaşırlarını falan yıkarlar. Pazartesine hazırlık. Pandemiden önce böyleydi. Pandemi sonrası yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır bomboş arkadaşlar. Bu dükkanlar, kiraları, yapılan bakımlar, masraflar yazık oldu. İşte böyle. Ama hayat devam ediyor. İnsanlar bir şekilde hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Umarız daha iyi olur. Daha güzel günler olur. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size şurayı. Geyik yapmışlar şurada. Koncozlu. <laughs> Ee, Evet dostlar. Elimden geldiği kadar gösterdim size sağa solu. Burası böyle İsveç. Hiçbir şekilde bir sosyal hayat fazla yok. Türkiye gibi değil. Öyle her taraf canlı, hareketli. Düşünün burası büyük şehir böyleyse küçük şehirler nasıl? Kendinize iyi bakın. İyi yıllar, mutlu yıllarınız olsun. Yeni yıldan güzel dilekler istiyorum Türkiye için. Umarım her şey güzel olur. Ekonomi güzel olur. İnsanlar evlerinden, yurtlarından olmak zorunda kalmazlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, mutlu yıllar.